Kim aldı shutdown'ı?
Yanlış şeyler yapıyorum ben.
Eko almış. Eko, Eko niye öyle oynuyor? Sen ne yaptın White?
O geçmek için yaptım. Kanka.
Nasıl ya?
Nasıl yani ya?
<laughs>
Kanka pardon.
Bakalım kimler geldi abi.
Bakalım. İlk gün dokunma bana, oyunu çözeceğim Emir.
Güzel güzel.
iki yüz tatlık var.
İyiliktir o kadar.
iki elmas iki var. Bir tane elmas dört var.
Oha! Adamların midi yedi yüz otuz K L B, beş yüz altmış K Zoe, benim
Zoe'yi banlayalım. L B sıkıntı değil. Zoe late'de sıkıntı bu arada.
altı yüz K Vayne. Oğlum adamlar full O T P.
Bir şey olmaz ki kardeş.
Bu arada L B ile Zoe
Fiona kim?
No ayak.
banlanır ya.
Biz de banlanır ya.
L B ile Zoe banlansın. LeBlanc, evet, saygı bana attık adama. Adama dedik ki biz sana saygı duyuyoruz. Onlar da bize bir saygı bana atsın.
Bakalım onlar Garen.
Garen'i banlayın.
Garen Garen.
Yolla Garen'i bize. Eko orman
Ne alalım?
Ha.
aldılar. Elodok köpeği geldi.
Ben pick atayım mı birine?
Bota pick atalım.
Bota pik atalım bence de.
Swaplanabiliyor muydu burada bir dakika?
Ne alayım o zaman?
Ad
Ne istiyorsun support'a? Eyüp.
Abi Lucian Braum yapabiliriz ya.
Tamam çek Braum o zaman.
ha, ne alaka lan?
Ama gerçi ben aynı piklerim.
Lucian çek.
Şafak Brown mu oynuyor?
Tamam ben
Abi sen manyak mısın? Delirdin galiba.
Şafak bir önceki Clash'ta Brown.
Ejder katili Braum bilmiyor musun?
Abi sen bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oğlum saçmalama.
Ben Braum alıyorum bu arada.
Benim videomda var, son
Evet evet.
Şafak'ın
videomda.
Bir dakika, bir dakika.
çocuğuna laf ettim.
Braum'la oyunun kaderini değiştirdi adam.
Bir dakika, ben hemen sana link atıyorum, onu yayında izletir misin abi?
Allah at Allah aşkına. Ben senin en son Azir almaz ya herhalde.
Aynen.
Fizz al, Fizz'i banlamayıp Fizz'i banlar o zaman Azir'i alırsa da şimdi. İmkansız, Azir'i Fizz Azir'i çok pis dövüyor.
Biz de çekebilirdik ya.
Bunlar, bunlar seni bilmiyor ya Barış abi.
Bence biliyor oğlum, Fakercan iki bin iki bilmeyen yok ki, herkes taşak geçiyor benimle serverde. Lan sus, iki bin iki doğumlu.
Barış abi bak. Attım özelde yirmi altı maç yirmi altı win. yirmi yedinci maç. Umutlar tükendi. Kazanmanın bir yolu yok gibi görülüyor. Ama orada Ejder katili Braum var.
Bakıyorum.
on beş on.
Daha on beş on mu? Açıyorum hemen şu an, izliyorum.
on beş on aç ve sadece izle. Herhangi bir ses çıkmasın.
Çal ya. Çaldık.
Braum orada bir...
Korusana, Miss Fortune'u koru ultiyle. Öf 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 öf.
Dünya çapında bir Braum.
Ben ne atıyorum?
Biri yok, biri gözükmüyor.
Ben bakmadım ne oynadıklarına.
Base.
Helal olsun. Helal olsun. Çok iyi oynamışsın Şafak.
Neyle çaldın sen onu?
Ulti.
Ye, oyunu
Helal olsun.
Ama çal.
kaybediyorduk bu arada, seri gitti o.
Bana atar mısın kardeşim seri bir şekilde adamların üst koridoruna? Orn aldılar.
Kendini, kendini kantıladı ya Braum var.
Eğer ben ne alıyorum şu an?
Kanka Fizz'i çek ya. Her türlü biliyorsun.
Emin misin?
Bizi biliyorsun. Syndra veya Fizz alacağım büyük ihtimalle. Bence Fizz güzel bir pick. Ornn'u, Ekko'yu. Değil mi?
Abi onlara karşı iyi de. Biz Elisa çok iyi ya. O level iki trade'lerinde çok iyi sende.
Evet evet.
Tapa ne alalım? Nar mı? Morde mi? Ne istiyorsun?
Mordebanlı nar veya şey oynayabilirim istiyorsanız.
Ya aslında Set set zor değil aslında.
Adeta Full tank bir şey de alabilirim.
Keşke set alsaydın ya.
Ya aynen set o orada alıyor ya.
Ya yok topta şey değil mi? Topta hiçbir şey yapmana gerek yok bence ya oyunu kazanmak için.
Evet evet ben farming yapacağım. Onun için dedim zaten tank, full tank bir şey.
Ya biraz denersin. Baktın dövebiliyorsan devam, dövemiyorsan geri R'ye atarsın.
Tamam, Ori sezon üç karşılaşması bu abi, ben biliyorum bunu. Full beni dürtüyor. Ori dövüyor bu arada Fizz'i ama sıkıntı yok. Elias gibi bir ormanım var çünkü. Hiç dert değil bu arada.
Yayında delay yok değil mi Barış abi?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Delay yok.
Bu arada canlı. Cam gibi izliyorlar şu an bizi.
Şöyle bir şey söyleyeyim mi? Şöyle bir şey mi yapsam acaba ya? Teleport mu yapsam?
Bro. Hiç gerek yok. Ignite al vur kafalarına ya.
Sen atıyorum kötü bir şey olursa gelemezsen koridora teleportla ben kendimi toparlayabilirim diye diyorum.
Ya kesersin onu.
Ben düz yürüyorum sana.
Tamam, E atacağım adamı direkt slowlayacağım, tamam mı?
Yavaş. İlk ben E'ye atab- Ha okey.
Tamam, slow yedi.
Arabayı alacağım.
Tamam, çok güzel. Adamın bariyeri falan yok, vur vurabildiğin kadar. Lan niye ben böyle bir şey yaptım? Niye böyle bir şey yaptım? Sen tanklıyorsun.
T P'n var ya.
Sen tanklıyorsun zannettim.
Ben de ben tanklıyorum sandım da anlamadım ya. T P'n var. Bence okey.
Sen niye ben tanklıyorsun gibi, aynen şurada tutuyorum.
Değil mi?
Ben niye sen tanklıyormuşsun gibi gördüm? Ana.
Sıkıntı yok.
Alamayacağım arabayı da M Q lazım azıcık.
Fuck my bad ya.
Dümdüz bota koşayım mı? Dümdüz Eko'dan önce.
Çok özür dilerim bu arada.
Bir işi attı.
Bu arada çok ileri oynuyor. Direkt Q'ya verebilirim.
Geldim geldim.
Bunu alacak, bunu alacak.
Bu...
Slowladım.
Kanka
Baktım
Bütün skill'ler attın değil
E
şuraya vurdu.
mi?
Tamam, slowladım. Yetiştin kanka, yetiştin.
E'ye
Tamam, yetiştin. Vur vur, en son kozu atarsın. Tamamdır. Çok iyi.
çok iyiyiz ya. T P iyi oldu.
Abi o Ori, Ori matchup'ını böyle oynamak zorunda ya adam. Ama yapacak bir şey yok.
Aynen aynen.
Ward'um da yok ki.
Ben burada tutuyorum. Bakalım minyon.
Kırmızının yerini değiştirelim.
O base atacak kanka.
Biraz geri gel. Biraz daha geri.
Tamam ben atarım abi.
O kanka sanki bey...
Bak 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 bak.
Ben mid'e doğru gidiyorum.
Geldim.
Ben mid'e doğru gidiyorum.
Geldim.
Sen Freeze'le.
Tamam git.
Muspet değiştim. Devam et. Devam et. Aldın onu.
Phase dash'ını patlatmadım phase dash'ını.
S S S S S S S S.
Okey. Hop ben de.
Sen aldın onu. Aldın aldın.
Sen bebeksin. Adam phase rush'ı düşünüyor ya. Pink dedim, buraya bir tane pink attım. Pink varmış gördünüz. Hop. Ben bunu sokmuyorum. Okey.
Dragon'u mu alsak ya? Hep beraber.
Vallahi ben level altı oluyorum şu an bitteki farmı alıp.
Kanka gelmen lazım. Almam.
Geldim geldim geldim. Level altı oldum, hemen geldim kanka. Şurayı. Gelmeme daha gerek var mı? Şu an bir de ittirmem çok daha worth olacak.
Şu an pek yok gibi.
Bot lane de gelmiyor.
Yok.
Bota gidelim White.
Aa Eko burada.
Aa, Eko.
Tamam geldim, level altıyım abi. Ki hiçbir türlü giremez oraya ya. Level altıyım ben. Hani Infernal için kapışıyorlar şu an. Zor.
Tamam aldık.
Al.
Tamam saldılar değil mi?
Zor. Top Scuttle'a galiba gittiler ya. Bak bak.
Bota gidiyorum ben. Topa gitsinler.
Tamam. Top Scuttle'dalar abi. Top Scuttle'dalar.
Şu an A C yok herhalde Ezreal'ın valla.
Top push alacağım.
Dönmüştür
O
Ama buraya da bir pembe atarsın ya.
ya.
Hop. Ori mid side.
Attım, şeye dönüştüm. Şeye geçtim sonra. Drake'e attım.
Bekle bekle, çok sakin. Ben diyeceğim go diye. Go. Şimdi. Şimdi şimdi.
Şaka mısın sen ya?
Pushluyor muyum?
Tamam, arkaya topu atacak.
Pardon ya.
Tamam. Her türlü öldü öldü öldü.
Ne kadar var altına?
Tamam tamam öldü her türlü.
Oh.
Ignite'ını da aldık.
Birazcık şey olduk ya.
Şey, son altı
Ben iyi oynayamıyorum bu, bu oyun.
Eko nerede? Yok ben de şey yap. Ee,
Yo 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 hiç gerek yok. Güzel güzel. Lan! Var bende, var bende, her şeyim var bende.
alırız ki alırız.
Ne yapıyoruz?
Go.
Dive'leyebiliriz.
Diyorsun, okey.
Sen.
Koşuyorum.
O bir gitsin oradan.
Güzel bir detaysın ya. Ben bir de son bir push'a daha bırakıyorum o zaman madem böyle.
Yine yapıyoruz. Pushlamasana ya. Dive atarız.
Pushladım artık ya bu wave'i.
Yo yo yavaş yavaş.
Wave.
Aa.
Resetlensin abi, burada kalacak yoksa.
Dive'lardık. Beklesene, dive'ı koysana, bir ulti at ya.
Ben bir mide, mide dive'a gidebilirim aslında ben.
Tamam ben iki v bir atarım ya.
Sadece ulti tuttur.
Bekleyin beni, geliyorum.
Tamam.
Ee, mid'e ulti geliyor.
Tanklıyorum ben, sıkıntı yok.
Ezreal'dan.
Bu niye daha level beş?
Ezreal'dan ulti geliyor mesela.
Ben öldüm.
T P geldi.
Aa!
Ya.
<laughs> üç yüz tane vuruş yedim oğlum ben gene. bin
Ben ben varken
Yo yo.
dört yüz vuruş almışım.
kimse benim koridorumda T P atamaz.
Şöyle.
Aa, T P engelledi.
Hı-hı.
Güzel.
Şunu alır mıyız? Wait gel.
Keratalar.
Kim aldı shutdown'ı?
Yanlış şeyler yapıyorum ben.
Ekko almış. Ekko, Ekko niye öyle oynuyor? Sen ne yaptın White?
O geçmek için yaptım. Kanka.
Nasıl yani?
Nasıl yani ya?
<laughs>
Kanka pardon. Ya ben yürüyüp orta kuleye vurur sandım ya.
Eyüp abimizi sinirlendirmişler aşağıda.
Eyüp ne yapan?
Gelsene. Katil katil. Oo.
F F, F F verirler ya, F F verirler.
Kafasını <laughs> kafasını ezdik adamın orada ya.
<laughs>
Pushluyor mu doluyoruz mu?
Giriyor muyuz? Girdik, girdik.
Bilir ki. Alıyorum.
Allah. Oğlum ben Ekko yerinde, şu an Orianna yerinde olmak istemezdim. İşte böyle turnuvalarda Orianna almak mantıksız.
Ben tapa yürüyorum.
Ya yok alsan da Ignite çok sıkıntı değil mi?
Abi.
Ultisi
Evet.
Bunun bir dive'ı var ya sanki.
var bu çocuğun.
Ama çocuk belli yani, eski eski kafa oyunculardan.
Ee, olur.
Giriyor muyuz Vahit?
Ya vurmaya başladı adama. Beklemedin ki vurmamı.
Ya beni gördü ya bir sonraki wave ya.
Oraya gelip ward atacak ha o. <laughs> Adam baksana nerede oynuyor şu an.
Talihsizlikler.
Arkadan geldi Ekko. Ben de arkadan geldim.
İntikamını alacağım Şafak, merak etme.
Benim intikamımın alınması için senin ölmen lazım.
Ben yaşadım da kaçsana hafiften.
Bak.
Tamam.
Kaç kaç trollemeyelim. Aslında stun'a tanım var.
Geliyor mu?
Trollemeyelim ya.
Gelelim gelelim.
Dive atacağım, minyonları tut ama.
Dive diyor.
Ben de arkadan geliyorum. Tamam, botu da bitirelim. Bak şurada adam var, boş verin onu.
Vurma vurma.
Gördüler zaten.
At ya direkt. Flash'ı olabilir.
Ay. Kanka M var değil mi?
Kule al kule al.
Var var. Tapa geldim.
Yarın abim yargı dağıtıyor ya. <laughs>
Vay Emir sıfır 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 oynuyorsun.
O orada bir takım şeyler ta talihsizlik ama hiç sıkıntı yok.
Yuumi geliyor bak. Şurada birisi var. Şurada birisi var.
Bu
Dedim bir tapa bakayım ne yapıyor.
Ben geldim, beni öldürttü sadece.
Amaç amaç minyon dalgasını temizlemek.
Ya bu maç çok basit değil mi?
beş saniye.
Bronzlara karşı mı oynuyoruz falan muhabbeti
beş.
Abi yakala abi.
değil abi. Yakaladım, hop tuttum oğlum.
Go go.
Öyle bir muhabbet değil. Şampiyon seçiminde dövdük zaten adamları. Yani evet Ori koridor kabadayısı ama Elias gibi de orman piklemişiz.
Hmm.
Ekko level ikide o kadar güçlü bir karakter değil. Elias level ikide çok güçlü bir karakter ki direkt mid'e atacağı belliydi zaten oyunun.
Oy.
Ne oluyor ya orada?
Bu bana taktı
Aa geldim geldim
Lan
kafayı ya.
geldim geldim.
minyon attım yanlışlıkla. Alın onu.
Babalar.
Hadi. Ben tanklıyorum, ben tanklıyorum.
Al stun.
Artık tanklayamıyorum. Kuleye vursanız.
Aldım kuleyi, aldım.
Tamam. O da öldü. Nice o.
Ay, hayır, hayır.
<laughs>
<laughs> Ya mecaim vardı ya.
beş K daha gitti. Oğlum sana bir şey, o Mejai'nin şeyi ya. Laneti. Oo, bir kill'le nasıl sen shutdown aldın ya?
Abi yetenekli oyuncu işte. Ee, oyun bile biliyor yetenekli oyuncu.
Tapa oynuyor muyuz? üç kişiler tapta. Oynuyorum, geldim.
Öldüm abi ben.
Yo yo. Hadi be, buna tuttu. Aha yedi gene de ultiyi.
Geliyor.
Gene de ultiyi yedi.
O da öldü.
Tamam, içine gireceğim eksekle.
Geldim ona.
Devam.
Okey. Çok bir şeyim yok.
Tamam. Ananın.
Ah. Kanka al onu ya. Hayır.
Sana vurmasın diye önüne atladım var ya.
Ah.
Aa adamlar baron deniyor. Bak bu şu an clash'lıktan çıktı. Şu an bu barona gelmemeleri lazım.
Çalayım. Arkadaşlar yardım ederseniz. Baron falan.
Eyüp şuraya bu.
Benden nasıl alacaksın onu ya?
Adama sağa girdim, sol çıktım, sağa girdim, sol çıktım yemin ediyorum. yirmi beş meca stack please. Ultisini attır onu abi. Geldim ben. Ultisi yokmuş lan.
Dans et.
Tamam.
Al bir tane vurayım. Oha.
Teşekkür ederim. Hadi be, daha üç stack var abi.
<laughs>
Güzel. Hadi Eyüp gir gireyim.
Ben seni bekliyorum. Balığa at abi, girelim.
Emin misin?
Dur bir bakayım şöyle de.
Attım balığı, hadi gir bakalım.
Bak engage geliyor bize.
Biz gelmiyoruz.
Yuumi ulti attı ama. Tamam, geri önüne geldi.
Bak Ekko'yu tek attım. Al abi.
Bu ne lan, havada beni tuttular.
Eyüp.
Tamam, ben seni öldüreni öldürdüm, umurumda bile değil şu an.
Olaya müdahale etmemiz lazım sanırım ya.
Tamam güzel abi.
Ben seni öldüreni öldürdüm.
Ama sen gitmişsin. Bayit olmaz.
Kanka bir dakika.
Vay, şu an iki ve beşe devam ediyor. O Yuumi neye öldü? Böceklerine mi öldü o Yuumi?
Böcekler vuruyor ya.
Güzel.
Dünya çapında bir Q attım orada.
Yok yedi yüz A P var. Böcekler çok vuruyor.
Oy.
Ya şunu ye artık. Aa yeter. Herkes tek atıyor.
Abi gir gir gir. Gir abi, tanklıyorum.
Helal olsun. Helal olsun.
Teşekkür ederim abi.
Bitirme bitirme. Çık çık çık. Daha diğer adamdan oyunu bitmemiştir ya. Oğlum ne, ne yaparsınız? İlk defa mı clash kazanıyorsunuz? Go next.
Hop.
Niye rank bir olduğunu anladık hocam demiş. Oo! Ama artık rank bir değil.
Oğlum seni Q'yla öyle bir dürteceğim ki diyeceksin ben niye Swain aldım. Bak hayatını sorgulayacaksın çocuk sen. Bak tamam, Wukong mid, mid yapacaktım Wukong. Ne güzel YouTube'da istiyordum mid Wukong ya.
Arkadaşlar bir vs birde ölmemeye çalış. Eğer gank istiyorsanız önceden söyleyin. Hani öldükten sonra değil de ölmeden önce bak gelirsen keseriz gibi.
Okey.
Sen ne durumdasın?
Ben çok iyi durumdayım ya.
Yoksa hayır mı?
Ben çok çok iyi durumdayım. Her geldi.
Sen öyle tutmaya devam et oraya o zaman.
Dürttüm abi ben güzelce. Baya baya dürttüm bunu. Muspetik iksiri yok çünkü.
E'ni saklasana. E'n var mı?
Tamam on saniye kanka attım çünkü demeyecek.
Çüş.
Hayır şey trade'i çok güzel kazanıyorum çünkü. Adamın şeyi yok ya.
Okey.
Ben sana kill aldıracağım ya, sen rahat ol. Ben sana aldıracağım kill. Lane'i ittim kanka şu an.
Ben yokum. Yok yok, Olaf olabilir. Ben girmedim oraya. Olaf var diye. Lane de çok geride ya. Çok iyisin sen ya.
Şansına sokayım ben senin. Bekle, bu daha iyi. Senin iyi günlerin kanka karşımdaki. Bekle. Bekle senin. Olaf bit side. Troll. Oo geldim sana. Ölmez ölmezsin değil mi? Tamam.
Yo yo iyiyim iyiyim.
Geliyorum.
Level altıyım. Bu adam level altı değil.
Dragon'a hasar vurmaya başladı. Flash mı attı ya?
Ben öldüm. Bütün hasarımı bıraktım ya giderken. Bak be! Bak be! beş canı kalmış. Olaf'ın flash'ı yok bu arada. Lane üzerime geliyor zaten. Onun flash'ı yok kanka. Kazi- Şey Swain base'leri zaten. Ne yapıyor? Senin peşine kovalayacak.
Leona bitti ya.
Hmm.
Buna bir all-in denesek mi ya?
Leona.
Yeni meze açıldı.
Mid'de.
Lol.
T P geldi.
Var mı bir şeyin? Üfle!
Sıkıntı yok ya, halledeceğiz bunları.
Flash Ignite, Leona. Her şeyini kullanıyorlar. Öyleye yatırım yaptılar. Lane'i niye itiyorsun Olaf'cığım? Sen mal mısın kardeşim? Kendi adamını hiç mi düşünmüyorsun sen ya? Swain yok.
T P at. T P at bir de bota.
Swain botta o zaman.
Mid'e yürüyor şu an.
Aynen bir de gel.
Botta Swain.
Dragon alıyorlar ya. Dragon'da Olaf tek başına kanka.
Manam yok, manam yok.
Dragon aldı.
Çok güzel be Emir.
Helal iyisin ya.
Çok güzel be Emir. Çok güzel be çocuk.
Bot lane çok kötü kaldı ya.
Dönmüyoruz mu?
Sıkıntı yok abi.
Ha bak, Syndra oynarken dayak yemeniz, ölmeniz hiç sıkıntı yok. Sadece farmda adamı geçin ve sürekli agresif oynayın.
Olaf arkadan gelebilir, ward'um yok by the way.
Kaçarız ya, süperlerim var.
Sürekli agresif, sürekli. Bak level yediyim, o adam daha yeni level altı oldu. Daha bu senin iyi günün kanka, bekle. Geleceğim sana. Size geliyor, size geliyor. Ben de geliyorum, ben de geliyorum, ben de geliyorum.
O Olaf geliyor. Bence salalım.
Yürüyorum ben de.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum oraya. Fuck.
Ben yani oynayacak mıyız Barış abi?
Canı full Darius kesebilirsek keseriz.
Öldüremezsiniz.
Ben yürüyorum.
Ben Darius ulti atayım.
Bana doğru soğutabilirsiniz biraz orayı.
Niye onu aldın lan? Stun atmıştım ama, stun atmıştım ama sıkıntı yok.
Barış abi. Barış abi bana yakın. Bana yakın ol.
Tamam. Geliyorum.
Abi
Tamam bekle, geliyor stun.
Kestim abi. Koşuyorum ona.
Git üstümden ya artık.
Ah.
Allah Allah, ne sapık manyak bir şeysin sen ya. Güzel, çok iyi oldu. Ona stun geldi değil mi Darius'a?
Hı hı hı, geldi, kestim abi.
Güzel.
Ya bu ne ya?
Hextech G L P bitti abi. Teleportu atsam arkadan atlayabilirim de görecekler beni.
Yok yok ya, bota bota hiç gerek yok.
Olaf da olabilir.
Okey okey. Bot, bot oynamayalım abi.
Ben buna girerim ya.
Olaf sen hep sende, hep sizde, hep sizde.
Olaf flash.
Ben de attım teleport. Ben de
Alıyor muyum?
Ee, Darius atıyor.
attım, ben de attım, ben de attım.
Morde.
Hop ulti stun da, stun da geliyor. Hepsine stun geldi. Hepsine stun geldi. Arkadaki Darius ölsün. Fuck.
Tamam yaşattım ben Emir'e. Yok yaşatamadım.
Tamam. Bu beni vuramayacak. Gene stun'ım geliyor.
Tamam buna buna buna.
Bunu kesemez
Go.
Ultim olsa.
misiniz ya bir tane daha? İki kişi öldük abi.
yedi stun'ı, yedi stun'ı. Tamam. Geri geri.
Tamam.
Yoruyorum biraz. Biraz yoruyorum. Darius çekecek ama. Tamam. üç saniye stun, üç saniye stun, üç saniye stun.
Yardım. Adama aldınız aldınız.
Attım hepsi. Hepsi stun yedi.
Aldınız aldınız.
Hadi be. on yedi Swain yedi slow. Swain yedi slow. Gir abi Swain'e.
Aldım.
Mükemmelsiniz lan. Mükemmelsiniz oğlum siz. Çok iyi. Well played.
Güzel oynadık oraya.
Teleportlar çok iyi oturdu.
Ya ben bir tık bir tık kötü oynadım ya. Bir tık kötü oynadım.
Yo yo iyi oynadın. Ultini kullansaydı çok iyi oynamış olacaktın. Bu da iyi oyun.
A- abi attığım zaman te, ultim cooldown'daydı işte. Birazcık daha bekleyebilirdim.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok abim. Şu bizi toparladı. Bu bizi bayağı toparladı.
Bir de vursana acil.
Keselim mi diyorsun?
Zonyos.
Bekle. yedi stun'ı. Açtın bak, ultiyi açtın kanka, bak ultiyi açtın.
Evet.
Ee, ben elimden geleni yapayım geri dönmek için.
Şey tap tapa geldik ya bot lane'e Leona.
Ben sakin sakin biraz lane'i do- şey yaptım, dondurdum. Yani dondurdum diyorum.
İttirebildiğinizi ittirin ya.
Eyüp ben solo X bıraktım sana biraz. Sağa sola bakayım.
Bu ne yapıyor burada? Draven. Tamam, ittiriyorum ben burayı. Geliyorum.
Leona Leona tapta olabilir.
Geliyorum.
Aynen.
Geliyorum, ben de geldim. Draven bitti. Draven hop hop hop.
Oynayamaz mıyız burayı?
Olaf burada. Olaf burada.
Tam resetleyeceğim bunu ben. Top lane öldü mü?
Ölmedi ölmedi. Tamam.
Birini keseriz ya. Geldim bu.
Ba hayır hayır, bana mavi versene. Bana mavi ver.
Teko.
Yo yo, aldık zaten çoğunu kanka.
Aa, kestim birini.
Aa, şey diyeceğim, bot
iki ve bir kestim.
Çık çık çık.
kulesini bot kulesini alıyorum ben, yardıma
Olaf var orada.
Tamam.
gelin.
Al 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 al. Sen free'desin. Swain sana geliyor Eyüp. Eyüp sana Swain geliyor, çok uzakta ama daha.
iki ve bir kestim ben Darius'u bu arada.
Ben bir de ittiriyorum. Bir de bir W gerekecek White. Yo, ittirmeyecekler miydi? Senin ormana gidiyor. Senin ormanda da hiçbir şey yok. Oğlum bunlar mal mı? Niye böyle bir hareket ediyor? Aa, tamam, Leon'a flashlayacak galiba. Tamam. Nah gelirsin. Bak Leon.
Bekle yakınım ben.
Bak Leon'u aldın şu an ama neyi aldın? Bir bakalım.
Bota geliyor, bota geliyorlar, bota geliyorlar.
Bota gidiyor, bota gidiyorlar. Kuleye öl bir şey yap ya.
Ben
Yok kaçtı mı? Ben de yürüyorum sana doğru Eyüp de.
da gelirlerse burası boş kalır ya.
Yo yo, ikisi burada, ikisi burada. Leona da burada. Bana oynayacaklar abi.
Oyalasanıza ya.
Ben oyalıyorum.
Pushlasanıza falan.
Ben oyalıyorum.
Sadece oyala.
Çok güzel kanka.
Çok iyi ya. Şunları vermememiz iyi oluyor.
Çok iyi lan. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şu an var ya, bu kadar farmı aldıysam benim...
Mide yatacaklar, mide yatıyorlar. Ben gidiyorum.
Tamam, flashlarını aldım. Slowladım.
White Bey geri klik atsana.
Gel gel.
Şunu ultiyi de verdim. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. LOL. Ganama ölme, ganama ölme, sıçarım ağzına. Ölmedim. Flash'ı yok onun. Al onu. Kaç. Al onu kaç. Al onu kaç. Kaç.
Arkadan ark Olaf'ın ultisi var mı Barış abi?
Teleport teleport beş saniye. Olaf'ın ultisi yok yok yok. Teleport beş saniye.
Gireyim. Giriyorum. Giriyorum.
Atmana gerek yok ya.
Gir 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 gir.
Sakin oynayın.
Atmayayım mı?
Yok yok.
Okey.
T P gerek yok. Acele etmeyin.
Okey okey.
Al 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 al.
At şimdi o zaman, bu saldırdı.
Neyi alıyorum? Attım. Atabilecek yerim yok.
Kanka.
Oy.
Geldim arkaya attım, arkaya attım. Aldık Draven'ı.
E, Draven'a
Hadi be. Bu ne yaptı manyak?
Ne yapıyor lan bu?
Oğlum beraber flashladık ya.
Lan yanlış attım itemi ya.
aldınız aldınız orayı. Draven'da da hiçbir şey yok.
Hop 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 hop.
Ne geliyor?
T P geldi önümüze bizim.
Çıktık mı?
Darius'u.
Abi ben G L P'yi
Eyüp çıkabildin mi?
Beraber
yanlış bastım
Dur ben.
flashladık abi.
ya. Ben G L P'yi yanlış bastım.
Abi adam şunu almış, ben görmedim bunu ya.
Bana heal. Ha. Gelsene Yuumi.
Base atıp hemen gelmem lazım abi o direk'i, değil mi?
Abi Dragon var.
Ee, T P var benim. T P var.
Yo yo dönmüyorum dönmüyorum tamam.
Oynayabiliriz.
İçeriği kontrol ettiniz mi?
Smite sekiz saniye.
Şunları kontrol ettiniz mi?
beş saniye.
Bitir ya bunu.
Bak şurada var bir tane bir şeyler. Atlayacak galiba aramıza. Atlamadı. Çok güzel.
Tamam kaç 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 kaç. Middeyim abi, arkandayım.
Mid'de toplanalım.
Tamam. Hiç sıkıntı yok.
Ulti. Aa, oynayabilirdik.
Onu yavaşlat. Öldü öldü.
Olaf aramızda. Olaf geliyor yandan.
Tamam. Bunu öldürdüm. Tamam.
Tamam.
Bunlar niye böyle bir şey denedi?
Alamet zorunlu açmak zorundayım.
Tamam. Ultisini aldık. Ultisini aldık. Olaf'ın ultisini aldık şu an.
Tamam, mid'den iki kule
Öldü ya, öldü.
Ben
alırız abi şu an.
Tamam. Bot, botu yer, botu yer, botu yer, botu yer.
bottan devam ediyorum.
Teleportun yok ama yersin botu.
Bunu aç direkt. Alamet vurmasın. Vur vur vur.
Tamam.
Heh, base'ini bozacağım Olaf'ın ben daha. Al al, ona da vurdur.
Tamam.
Tamam, Olaf base atmadı. Leon'a beş saniye.
Bir anda kaybettiler oyunu.
Hayır hayır Emir.
Vurdur vurdur.
Ha geri bağlandı.
Tamam çık abi, çık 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 çık.
Al al öyle çık.
Çık çık çık.
Tamam.
Tamam. Oy ben şu an oldum ya, bir şey, bir şey diyeyim.
Ben baya baya.
Karşı ormana girsenize.
Ben giriyorum buradan Eyüp. Neyse tamam oradan oynayın.
Tamam.
Tuşlara basamıyorum diyor Eyüp.
Geliyorum geliyorum. Aa, şey.
Alsana şunu.
Barış.
Şunu al şunu al. Koş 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 al şunu. Emir ne oluyor sana?
Bunları alırsak Olaf düşer.
Tuşlara basamıyorum, çık gir yapıyorum diyor.
Şunu da al. Şunu da al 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 al. Benim işim ihtiyacım yok. Al sen.
Bana yok.
Al abim sen al.
Lan.
<laughs> Güzel.
<laughs> Gitti gitti. Aa bu ne?
Tamam Emir geri bağlandı oyuna.
Aha.
Çaktır. Yok yok.
Lan.
Ya evet.
Keserdik bir şey değil.
Keserdik ha.
Keserdik de yapacak bir şey yok.
Hala da keseriz. Neyse.
Ya atın atın.
Emir geri bağlandı oyuna.
Bir şey diyeceğim. Baron'u kaybetmeyelim.
Emir bağlandı. Emir bağlandı oyuna.
Baron.
Tamam güzel. Emir sen Baron site'ı oyna abi.
Babalar.
Baron Emir Allah
Bağlanabildim mi ben oyuna?
Bağlandın.
Geliyorum geliyorum.
belanı vermesin.
Ya dikkat et.
Ben de geliyorum. Ben de gidiyorum.
Arkana.
Yandan ben de gidiyorum.
Öldü.
E yok muydu?
Yavaş oynayın ya.
Oh.
Bunu aldın, bunu bunu.
Vallahi ben genel bir hasar vurdum. Top geliyor.
Kayıtla kayıtla kayıtla.
Ben de koşuyorum.
Attım onu kucağına. Bu bana gelemez. Bana gelemez. Bana gelemez. Draven, Draven.
Koş koş.
Bana gelemez Olaf. Bana gelemez. Hadi oğlum, hadi oğlum.
Oy.
Yakala kendini, yakala kendini. Hadi Eyüp.
Aldınız aldınız.
Öldü ya bu. Tak ananı avradına.
Yat lan aşağı.
Nice. Neş neş.
Neş.
Beni bekleyin ama.
Başlayabiliriz.
İlk önce şunu alalım. Smite'ım var değil mi?
Hayda.
Var var.
Attım. Attım büyüleri.
Var mı bana yardım? Bana yardım var mı?
Geldim geldim ben geldim.
Var var var, geldik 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 geldik. Stun da var benim. Yat lan aşağı. Ananı diğer tarafa çıktı.
Lan flash atmasaydın keşke.
Aynen.
Sıkıntı yok ya.
Ben mid ittiriyorum.
Ha geliyorum abi ben de. Zaten tamam.
Tamam surrender ya, bitti maç.
Ver lan surrender'ı.
Oo abi
Kaybetti lan.
Ver surrender'ı.
çok güzel build kastım ya.
Yap oğlum ghost. Devam. Devam ghostlamaya devam. Muchos. Oturun evde muchos'tayım bütün gün. Abi adamların zayıf halkası bu arada bot lane'i. O yüzden herkes bot oynadı. Botun belli oynadığı pickler var.
Aynen.
Belli oynadığı pickler var. Onlar oynayamayınca kaybediyorlar. Gerileyelim bence ya. Gerileyelim. Satarız. Ben maviyi alacağım.
Top kulesini de açmayı.
Abi Drake var. Drake var. Eyüp sen benimle gel.
Tamam geliyorum.
Alalım direkt al çık. Direkt al çık abi. Geliyorlar çünkü.
<laughs> Öyle K yazıyor ya.
Geliyorlar evet.
Tamam boş yaptı.
Arkalarındayım, arkalarındayım.
Öldü bu.
Bu lavuğu da kes.
Tamam.
Oh.
Tamam bunu da kes.
Onu da
Bak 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 benim
Onu da
al ya.
olduğum yeri görün.
al abi.
İyi vurmaya bak.
Kal lan orada geri.
Dangalak herif.
Teleportum var, alıyorum teleportla.
Aa bunu da bunu da. Bakayım. Yakalarım ben bunu ya. Gel lan.
Biter mi oyun?
Biter.
Biter biter. Hızlı geleceğim ona, hızlı geleceğim ona.
Tak.
Gel bakalım.
Tamam tuttum ya.
Hop, eksik gelip iyi ağzına hop. Bir anda yat aşağı. Ah.
Geleni de kes. Geleni de kes abi. Gel lan buraya.
F F verdiler.
F F verecekler. Eyüp muhteşem oynadı bu arada bu oyun.
Güzel ya.
Eyüp. Bebek gibi oynadın. Eyüp efsane keliliyor oğlum. Eyüp diyorum size. on altı yaşında Cedric gibi bir çocuk. Güzel. Baksana abi yirmi altı çocuk bütün her şeyi bırakıp vurum ayağıyla bile hasar atmış çocuk.